Bir önceki bölümde sıfırın ve diyezin ne işe yaradığını konuşmuştuk. İkisi de yer tutucu. Yani sıfır yazsak da diyez yapsak da sayısal değer işlemini sağlıyor. Bu bölümde özellikle posta kodu gibi başında sıfır yazmak zorunda olduğumuz durumlarla karşılaşırsak Excel burada biraz mani oluyor gibi. Şöyle ki mesela sıfır altı yüz otuz yazmam gerekirken başındaki sıfırı siliyor. Çünkü sıfırın bir etkisi yok ama ben bunu görsel olarak görmek istiyorum. Bu sefer şunu diyeceğim. Posta kodunda bir, iki, üç, dört karakter var. Ama ben diyorum ki beş karakter olması lazım başındaki sıfırla beraber. O zaman hücre biçimlendire bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır koyacağım. Bunu kopyalıyorum. Hücreyi seçiyorum. Kontrol bir diyorum. İsteğe uyarlanmışa gelerek buraya beş tane sıfır koyuyorum. Bunu yaparak yer tutucu olarak dedim ki beş karakter koy. Eğer başında beş karakterden az olursa sıfırla tamamla demiş oluyorum. Bunu şöyle örnek vereyim. sıfır altı değil de altı da yok. Sadece yüz otuz var. Ne yaptı? iki sıfır koydu. Tekrar yüzü de sildim, otuz. Bakın üç sıfır koydu şeklinde birbirini tamamlamış oluyor.